Merhaba sevgili Business Channel izleyicileri. Bugün protez tırnaktan bahsedeceğiz. Konuğumuz protez tırnak uzmanı Yeter Nur Ürer. Hoş geldiniz Yeter Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkürler siz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii 2011 yılında bu mesleğe başladım. Aslında okumayınca babamın isteğiyle bu mesleğe girdim. Kalfalık, ustalık, ondan sonra protez tırnak uzmanlığı.
Mutfaktan geliyorsunuz yani.
Aynen öyle. Yani çıraklıktan yetişmeyim. Zor ama başarılı bir atlayış oldu bu benim için. 2013 yılında evlendim. 2015 yılında anne oldum. Hiç ara vermeden tam gaz devam çalışmaya.
Süper, harika.
Öyle devam ettim.
O zaman bu işi seçme nedeniniz de biraz babanız etkili oldu.
Aynen öyle. Okumayınca babam ne yapacaksın dedi. Dedim yani ne yapacağımı bilemiyorum. Dedi sen bu işlerle çok iyisin. Dedim evet. O zaman ben bu işe bir giriş yapayım. O gün bugündür hiç çıkmadım. Mesleğin içerisindeyim ve iyi ki de girmişim.
Süper. Peki o zaman biraz mesleğinizden bahsedecek olursak protez tırnak nedir?
Protez tırnak aslında günümüzde tırnak yiyen stresten, ondan sonra çabuk kırılan hassas tırnakların görüntüsünü düzeltmek amaçlı uyguladığımız bir uygulamadır. Protez tırnağı akrilik, jel bu sistemlerle yapıyoruz. Tırnağa daha güzel görseller tasarlıyoruz nail artlarımızla beraber. Protez tırnak aslında mantarlı tırnaklarımız da yaptırmak istiyor ama ben buna karşıyım. Her tırnağa protez tırnak olmaz.
Kesinlikle.
Çok ince yapılı tırnakları da protez tırnak olmaz. Bunu buradan söylemek istiyorum. Müşterilerimiz çok ısrarcılar bu konuda.
Aslında ince tırnaklı müşteriler daha çok istiyor değil mi? Tırnaklarını uzatamadıkları için.
Evet, tırnaklarını uzatamadıkları için ama şöyle biz protez tırnağı yaparken zaten üst katmanı alıyoruz tırnak daha iyi tutsun diye. Bu sefer ne kadar da olsa biraz uygulamada incelme oluyor. Bir de protez tırnaktan yaptırdıktan 21 gün sonra bakımı var. Birçok müşterimiz bu bakımlarını yaptırmıyor. Bakımlarını yaptırmaları gerekiyor.
Evet.
Eğer yaptırmazlarsa zaten üstteki tırnak tamam uzuyor sağlıklı bir şekilde ama bu sefer ortadan kırılmalar, çatlamalar oluyor ve bu bizim hatamız olmuyor. Eğer bakımını yaptırmazlarsa tırnak kötü ama bakımını yaptırırlarsa 2-3 ay çok rahat bir şekilde protez tırnak kullanabilirler ve kendi tırnakları hiçbir hasar görmez.
Peki ince tırnakların protez tırnak yaptırabilmesi için tırnaklara nasıl bir uygulama yapıp güçlendirmeleri gerekir?
Şöyle protez tırnağı çıkardıktan sonra E vitamini içeren yağlı ürünlerimiz var. Zaten biz onlara söylüyoruz. Bunları kullanın, bunları yapın. Bunları düzenli kullanırlarsa eğer tırnaklarına hiçbir hasar olmaz. Sadece bazı müşterilerimiz var. Tırnağımı çıkardım.
Protez tırnağını sen çıkardın.
Kendileri.
Evet, nasıl çıkardın? Törpüyü kenardan taktım çıkardım ama tırnağım koptu. Sen bunu yapamazsın. Bu bizim hatamız değil.
Çok zarar veriyor değil mi?
Siz zarar veriyorsunuz. Sıcak suda bekletip çıkaranlar var. Hayır, bunu da yapamazsın. Danışanlarımız bize gelecekler. Nasıl yaptırdılarsa aynı şekilde çıkarttıracaklar.
Onun bir evet cihazı var onunla değil mi?
Cihazlarımızla, evet, aynen öyle.
Peki bu işin zorlukları nelerdir ve en çok zorlandığınız bir olay var mı yaşadığınız?
Tabii olmaz mı? Bizim mesleğimiz başlı başınca çok zor bir meslek. Ben bu mesleğe ilk girdiğim zaman diyordum ki ya bir kaş atıyorum. Ne olabilir ki? Kaş alacağım. Hayır, öyle bir şey yok. O kaşın orantısı bile bizim için çok önemli.
Ve müşteri memnuniyeti.
Aynen, biz bayanlar biraz zoruzdur. Mesela psikolojik açısından evde yaşadığı zorluklarla bize patlayanlar bile oluyor. Mesela bir bıyık alırken bile bir saat uğraştığım bayanlar hatırlıyorum. Protez tırnakta da şöyle bir şey var. Dediğim gibi mantar tırnaklara ben protez tırnak önermiyorum ve bana geldikleri zaman yapmıyorum. Bunların ayrı podologlarımız var. Mesela bunların tedavilerini görmek zorundalar. Ama görsel olarak güzel görünecek, onun üstünü kapatacağız diye protez isteyen, saatlerce dil döktüğüm halde yaptırmak isteyenler var.
Ama bunlar malzemeleriniz için de riskli değil mi?
Bu açıdan tabii ki de biz ne kadar da olsa kimyasal kullanıyoruz. Zaten hava almıyor tırnak. Mantar zaten dipten hava almayınca çıkabilen şeyler. Bu yüzden <laughs> bu zorlukları çok yaşıyoruz.
Peki bu meslekte sizi en çok motive eden şey olmadı, bir daha soracağım. Peki bu meslekte sizi en çok motive eden şey nedir?
Bu meslekte beni en çok motive eden şey gülerek çıkan müşterilerim. Benim müşterilerim 11 yıldır aynı müşterilerim ve belki giden, evlenen, belki hani olmadı, anlaşamadık giden ama 7 yıldır aile gibi olduğum müşterilerim çok var. Ben yoksam gelmezler, ben varsam gelirler. Çok işim varsa beklerler saatlerce. Yani bunlar beni çok motive ediyor. Mesela benim bugün buraya katılmama bile saatlerce arayıp benim kadar sevinen kişiler var. Bunlar beni motive ediyor ve ben diyorum ki niye bırakayım ki ben bu insanları? Onlar da benim ailem olmuş.
Aynen. Tabii ki.
Beni bu mesleğe çok bağlayan kişiler var.
Süper. Peki hayattaki en büyük başarınız nedir?
Hayattaki en büyük başarım. Ben dediğim gibi bu mesleğe girdiğimde çok zorlandım. Çok ezildim. Dedim ki yok ya, ben yapamayacağım. Bırakayım. Babam dedi ki hayır, sen başarabilirsin, başaracaksın. Anneme ağladığım günler oldu. Yapamayacağım. Anne mesela ip tutamıyorum. Bir de şimdi aslında çıraklarımız böyle çok nazlı. Bizim zamanımızda bizi ezerlerdi ama nazlanamazdık.
Bizim öyle bir şeyimiz yoktu. Ondan sonra şimdi biz çıraklarımıza gösteriyoruz, öğrenmek istemiyorlar. Ama bizim zamanımızda göstermiyorlardı. Biz arkadan arkadan öğreniyorduk. Ben biliyorum tuvalet taşı temizleyip ip tutmayı öğrendiğimi. Ben bir gün usta oldum. Artık herkes bana geliyor. Dedim ki tamam ya, ben başardım. Ben yoksam yoklar, ben varsam varlar. Demek ki bu benim en büyük başarım.
Süper. Peki bu işte hedeflediğiniz bir nokta var mı?
Evet. Bu işte daha öğrendim tam demiyorum. Daha çok ilerlemek istediğim konular çok var. Mesela podolog, podoloji bölümünde bu mantar tırnaklar, işte batık tırnaklar, bunların da tedavilerinin eğitimlerini alıp bu yönde el ayak merkezi olarak kendime bir kurum açmak istiyorum. Mesela öğrencilerim olsun, öğreteyim, işi düzgün bilsinler. Çünkü çıraklıktan gelince bu iş daha zevkli oluyor. Biliyorsun, ezildiğin için değerini biliyorsun. Ama sadece okuluna gidip çıkıp ben oldum olmuyor.
Tabii, evet.
<laughs> Çok tanıdığım var. Bir kursa gidip ben ustayım. Hayır, sen usta değilsin. Daha sen yontulmadın, sen ezilmedin, bilmiyorsun bu işi.
Zaten hayat bir yolculuk. Ölene kadar öğrenmeye, pişmeye devam ediyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya bu meslekte sürekli öğreneceksin. Yarın başka bir şey, yarın başka bir şey.
Umarım istediğiniz yerlere gelirsiniz.
İnşallah.
Peki son olarak sizleri izleyenlere vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, ben buradan çıraklarıma sesleniyorum ve geçmişteki çıraklarıma da çabuk vazgeçmeyin. Öğrenin, ezilsinler, ezilin. Bir şey olmaz. Her ezilmeniz sizi daha da güçlendirsin. Biz de çok ezildik, biz de çok güçlendik. Ben bugün buradaysam o ezilmelerimin verdiği güçlükle buradayım. Bir de ben kızım var benim 7 yaşında. Bizim çalışma saatlerimiz çok fazla. Çok hak veriyorum kendilerine. 12-13 saat boyunca çalıştığımı biliyorum. Buradan kayınvalideme, kayınpederim, anneme, babama çok teşekkür ediyorum. Hep yanımdalardı. Herkes destekçi olsun çalışan annelere, çalışan kişilere. Onları çok seviyorum.
Peki biz de kariyerinizde başarılar diliyoruz size.
<laughs> Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz bu hoş sohbet için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Business Channel izleyicileri, bugün protez tırnaktan konuştuk. Konuğumuz protez tırnak uzmanı Yeter Nur Ürer'di. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.